Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odalar Birliği Sürekli Mesleki
Dilekçe temennilerde mi okunacak önergeler var diyorsun?
Şu an okunuyor.
Geliştirme Eğitimi Yönetmeliğinde değişiklik
Tamam, bu yönetmeliklerle ilgili değişiklikler.
Tamam.
yapılması hususunun görüşülmesi. Gelen önerge, gündemin on ikinci maddesi gereği görüşülecek yönetmelikler daha önce tüm delegelere elektronik ortamda gönderildiğinden bunların yalnızca madde numaraları ve gerekçeleri okunarak oya sunulmasını öneriyoruz.
Sen nereye çıkacaksın buradan?
Önergeyi kabul edenler, okunmadan görüşmelere geçilmesi arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Tecrübe arkadaşlar, tecrübe. Tecrübe. Şimdi staj yönetmeliğinde bir küçük madde var. Madde numarası yirmi altı. Gerekçesi şu: uzaktan stajyer eğitimi U S E değerlendirme kaldırıldığından ma- madde başlığı ve içeriği yönetmelikten çıkarılmıştır. Bu madde yerine staja ilişkin alınacak başvurular ile yapılacak bildirimlerin elektronik ortamda alınabileceği ve yapılabileceği için, e, yapılabileceğini
Ben gidiyorum. Daha arkadaşın yanına gideceğim, asker arkadaşın yanına.
Bitti.
içeren madde
Bekle.
Tamam, bittiğini biliyorum işte, onun için gidiyorum.
düzenlenmiştir. Her şey açık ve net. net.
Sen kimle gideceksin?
E, görüşme bildirmek isteyen var mı?
Sen buradan otele yürüyeceksin gerçi.
Şu an canlı yayın çekiyor.
Yok.
Olabilir.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Ee, sınav yönetmeliğinde konu. Burada sınav, sınav yönetmeliğinde bir baba önerge var. Onu okuyayım sizlere. Divan Kurulu Başkanlığı'na gündemin on ikinci maddesi serbest muhasebeci mali müşavirlik sınav, sınav yönetmeliği, Türk, e,
Gitmiyor musun diyor. Ben çıkıyorum. Ben de gidiyorum.
Sen de git.
yani yönetmelikte
Hadi görüşürüz.
Dur.
değişiklik yapılması
Haberleşiriz.
Tamam.
hususun görüşülmesi. on altı bin yirmi beş tarihli resmi gazete, yayınlanan e, yani e, sınav, e, sınav yönetmeliğinin yedinci maddesi aşağıdaki şekilde değiştirilmesine. yedi, madde yedi. Değişiklik. Yeminli mali müşavirlik sınavı konular uyarınca vergi inceleme yetkisini almış ve mesleki yeterlilik sınavını vermiş olanların yeterlilik sınavını kazandığı tarihten itibaren en az on yıllık serbest muhasebeci mali müşavirlik denetim sonunda açılacak olan Kamu Gözetim Kurumu'nun açmış olduğu bağımsız denetçilik sınavını başarmış olanlar ve başarılı olacaklar. B. Serbest muhasebeci mali müşavirlik sınavı, serbest muhasebeci mali müşavir adayları için staj sonunda bu yönetmeliğin on dört maddesinde düzenlenen konulardan ayrı ayrı olmak üzere sınavda başarılı olmak.
Veya bu alanlarda yüksek lisans yapanlar yüksek lisans ders programında gördükleri derslerden en fazla altı dersten muaf olarak sınava girmeleri ve sınavda başarılı olmaları. Doktora yeterliğini tamamlayanlarda yönetmeliğin on dört maddesinde belirtilen e, ders ve konularda en az dört dersten sınavda başarılı olmaları. Sınav notları başlıklı madde on altının A bendinin yönetmelikten çıkarılması, madde on altının aşağıdaki gibi değiştirilmesi. Serbest muhasebeci mali müşavir sınavına girecekleri derslerden başarılı olmak için her konudan yüz üzerinden en az elli almak şartıyla sınavın tüm konuların notları toplanır ve aritmetik ortalaması alınır. Başarılı sayılmak için bu ortalamanın en az altmış olması gerekir. Sınav konuları başlıklı maddenin aşağıdaki şekilde düzenlenmesi. Madde on dört. Sınavlar meslek mensubunun teorik, teorik ve uygulama bilgisini ölçmek üzere meslek aday, adayları itibariyle aşağıda belirtilen konularda ayrı ayrı yapılır. Bir finansal muhasebe, finansal yönetim, yönetim muhasebesi, vergi denetim hukuku, Türk vergi sistemi, dış ticaret kambiyo mevzuatı, finansal tablolar analizi, maliyet muhasebesi, muhasebe denetimi, vergi hukuku, ticaret hukuku, hukuku borçları, icra iflas hukuku, İş ve sosyal güvenlik hukuku, idari yargılama hukuku, anayasal vergilendirme ilkeleri, sermaye piyasası ve vergilendirme S P K mevzuatı, vergi teşvik hukuku, gümrük vergisi, vergi icra hukuku, geçici madde bu düzenleme TÜRMOB Genel Kurulu kabulü ile resmi gazetede yayınlanmak suretiyle yürürlüğe girer. Abdurrahman Filiz ve arkadaşları. Önerge son derece net. Yönetimden bu konuda bir fikir, bir arkadaşımız.
Değerli Hazirun, önerge içeriği e, yasaya aykırı, reddini talep ediyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Önergeyi oylarınıza e, sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. Teşekkür ediyorum. Sınav, yöne, e, sınav yönetmeliği dilek ve temennilerde oyladım bir defa, geriye dönemem. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Oyladığım bir konuda söz hakkı veremem. Sınav yönetmeliği madde on bir. Sınavlara ilişkin alınacak başvurular ile yapılacak bildirimlerin elektronik ortamda alınabileceği ve yapılabileceği maddeye eklenen fıkra ile düzenlenmiştir. Son derece açık. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, önergeli, önergeli değil, taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, önerge yok ortada. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Değerli delegeler, önerge yoksa taslağı oylamaya sunuyorum. Madde yirmi iki. Sınavlarda her sınav konusu için ayrı cevap kağıtları kullanılmakta olup, madde yirmi iki olup, sınav dosya süreleri ve bir yılda üç sınav dönemi açıldığı dikkat alındığında beş yıl öncesi için sınav cevap kağıtlarının muhafaza edilmesi imkansız hale gelmektedir. Bunu imha edilir cümlesi gelmiş. Taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Sınav yönetmeliğinin geçici ikinci maddesi. Sınav yönetmeliğindeki son değişiklik on dokuz sekiz iki bin on dört tarihli resmi gazetede yayınlamıştır. Ülkede yaşanmış olan pandemi, doğal afet, kalkışma gibi olumsuz hususlar gözetilerek Y M B sınavlarına katılıp başarısız olunması nedeniyle dosyası kapananlara ek iki sınav hakkı verilmektedir. Birinci ve ikinci fıkra ile daha önce sınava girmiş ve sınav dosyası kapanmış olanların durumu düzenlenirken, üçüncü fıkra ile sınavlara ilk kez girenlerin durumu düzenlenmektedir. Adaylar durumlarına uygun fıkralardan yararlanabileceklerdir. Açık ve net, demin de e, ortalamadan çok sayıda bekleyen arkadaşımız var. Bir ek sınav hakkı veriliyor. İki ek sınav hakkı. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Ben önergelerde, önergelerde göremedim dilekçenizi. Göremedim arkadaşlar. Arkadaşlar oyladım. Hakkınızı helal edin. Oy birliğiyle kabul edildi. Arzu ediyorsanız oy çokluğuyla derim. Sorun değil. Evet, oyladım arkadaşlar. Sınav yönetmeliği bu şekilde geçti. Şimdi en önemli madde SÜRGEM yönetmeliğine geliyorum. Sınav yönetmeliğine, şey TESMER yönetmeliğine geliyorum. TESMER yönetmeliğinde bir önerge var. Önce önergeyi oylamak istiyorum. Genel Kurul Divan Başkanlığı'na önerge konusu sürekli mesleki geliştirme ve eğitim merkezinin lağvedilerek faaliyetlerinin TESMER çatısı altında devam ettirilmesi.
Gündemin on birinci maddesinde bütçe yönelik görüşüp karara bağlanması başlığıyla görüşülecek gündem maddesini demiş ama biz bu, bu maddede bunu görüştük. Sürekli mesleki geliştirme. Evet, bunu sürgemi bunu geri mi aldınız? Evet, e, önerge sahipleri önergeyi geriye çekti. Teşekkür ediyorum. Şimdi sürgem yönergesine geliyorum. E, sürgem yönergesine geliyorum. Sürgem e, yönergesinde bazı maddeler ayrı kalmış. Bazı maddelerde ufak değişiklikler var. Bazı maddelerde ciddi değişiklikler var. Madde numarasını söyleyip geçeceğim. Birinci maddede herhangi bir değişiklik yok. Madde iki, gerekçe kapsam içinde olan tüm meslek mensupları, kapsam dahilinde olanlar ve muaf olanlar diye ikiye ayrılmış, kapsama dahil olanlar tanımlanmıştır. Bu şekilde hiçbir yerde çalışmayanlar, muhasebe ile ilgili alanlarda çalışmayanlar, bakanlıklarda çalışan bürokratlar gibi üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanunun ikinci maddesinde belirtilen işleri yapmayanlar kapsamdan çıkarılmıştır. Önerge çok açık. Taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Üçüncü maddede herhangi bir değişiklik yok. Madde dört, gerekçe. Yönetmelik genelinde S M G M ibareleri, ibareleri kaldırılıyor. Bunun yerine, e, bunun yerine e, e, kullanıldığı şekilde sürgem olarak değiştiriliyor. Sürgem olarak değiştiriliyor. Saat kavramında kredi kavramına dönülmekte, uluslararası standartlarda da uyumlu olacak şekilde e, doğrulanabilir eğitim kavramı mevzuata alınmaktadır. Açık ve net, hepsi zorunlu. Taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Yok, ön, ön sıradaki delegelere bakıyorum ben. Kaldırmıyor arkadaşlar. Kaldırmıyor. Şöyle söyleyeyim. Ee, güvenin bu konuda. Yani salonda bu önergelerde rakam vermek istemiyorum ama böyle bir durum yok. Yapmayın. Madde beş, değişiklik yok. Madde altı, eğitim alacak kişi sayısı ve eğitim konularının çeşitliliği dikkate alındığında yönetim kurulu üye sayısının tıpkı birlik bünyesinde olan diğer kurullar gibi beşten yukarı yediye çıkarılmasına uygun olacağı değerlendirilmiş. S M G M ibareleri sürgem olarak değiştirilmiştir.
Evet, buyurun, bu maddede söz alın, maddeyle ilgili.
Ee, tekrar hepinize merhaba. Öncelikle Emre Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hakkı teslim ettiği için. İki bağımlı üzerine konuşan delege için protesto edilmişti. Ben Nazım'ın bir şiiri var. Kabahatin çoğu senin, canım kardeşim, kabahatin çoğu senin diye bitiyor. Tamamını okumuyorum. İzninizle Sayın Başkanım. Ee, demin geçen madde, yeminlere iki hak tanıyan madde, anayasanın eşitlik ilkesine aykırı. Pandemi vesaire, pandemi olayı S M M arkadaşlarımız için de söz konusuydu, stajyerler için de. Adil olması için aynı hakkın onlara da tanınması gerekir. Bu yargıdan döner tehlikesi var. Bunu belirtmek istemiştim. Çok bir şey değildi aslında. Dikkatinize tekrar sunmak istedim. Eşitlik ilkesi, S M M ayrımı niye? Stajyer ayrımı niye? Pandemi koşulları onun içinde vardı. Onlar, o arkadaşlar içinde vardı. Onlar da insandı. Dolayısıyla bu anayasanın temel eşitlik, adalet ilkesine aykırıdır diyorum. Yargıdan döner diyorum. Altını tekrar çiziyorum. Deminki maddede de sürgen mevcut beş kişi yedi kişiye çıkarıyor, çıkarılıyor. Bunun gerekçesi nedir, niyedir? Bilemiyorum. Hala esmer yönetimi yedi kişiden oluşan, biliyorsunuz ki yönergedeki yedi kişiye dayanarak yedi kişi olarak yürütülüyor. O değişiklik önergesi de henüz maliyeden geçmedi, yayınlanmadı. Buna benzer bir durum olmaması gerektiğini söylüyorum. Nedeni nedir? beşten yediye çıkarılması Sürgen merkezinin? Onu sormak istedim. Teşekkür ediyorum.
Evet, e, taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, farklı konuşan da olduğu için oy çokluğuyla diyorum. Çok önemli bir madde, madde yedi. Sabahtan beri konuşuyoruz. Ama biz, benim sizlerden ricam, delege olarak da, delege olarak da bundan sonraki süreçte bu taslakları da imkanlar ölçüsünde okuyalım. Direkt maddeyi okuyacağım. Sürgenin işlem ve hesapları Birlik Denetleme Kurulu tarafından denetlenir. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde sekiz. Gerekçe. Uluslararası gelişmelere paralel olarak denetim ile denetim ve güvence standartları birbirinden ayrılmaktadır. Taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde dokuz. Kapsama dahil meslek mensupları ayrıca tamamlandığında, tanımlandığından ikinci maddeye uyum sağlanmaktadır. Taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on. Danıştay'ın içtihatları dikkate alınarak eğitimlere katılım sağlamayanların disiplin mevzuatı doğrultusunda cezalandırılacağına ilişkin düzenleme yürürlükten kaldırılmaktadır. Taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on bir. Genel olarak eğitim alma yükümlülüğü tanımlanmakta, buna ilişkin esaslar düzenlenmektedir. Taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on iki. Gerekçe. Gelecekte yüz yüze eğitim yapılmayacağı, yani yapılamayacağı, düzeltiyorum, yapılama, yapılamayabileceği e, düşüncesiyle teknolojik gelişmeler de dikkate alınarak uzaktan ve yüz yüze eğitim aynı kapsamda değerlendirilmiş, K G K mevzuatı ile uyum sağlanması amaçlanmıştır. Taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on üç. Sürekli eğitim kapsamında değerlendirilecek diğer faaliyetler ve bunlarla kazanılacak kredi e, notları detaylandırılmış K G K mevzuatı ile de uyum sağla, sağlanması amaçlanmıştır. Taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on dört. Staj dosyasının tamamen elektronik ortamda tutulacağı düzenlenmiştir. Taslağı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on beş. S M G M ibaresi sürgem olarak, saat ibaresi kredi olarak e, değiştirilmekte, eğitim sertifikaları dijital ortamda oluşturulacağı belirtilmektedir. Taslağı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on altı. Eğitim yönetmeliğinin Sürgem Yönetim Kurulu'nun belirleyeceği esaslar dahilinde yapılacağı hükme bağlanmaktadır. Taslağı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Madde on yedi. S M G M ibaresi sürgem olarak değiştirilmekte, meslek mensuplarının yüz yüze eğitim konusunda sorumluluğunun oda yönetim kurullarında olduğu belirtilmektedir. Taslağı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on sekiz. Tesmer ve Tesmer şubeleri ibaresi metinden çıkarılmaktadır. Taslağı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde on dokuz. Dijitalleşme de dikkate alınarak eğitim faaliyetlerinin yürütülmesine ilişkin faaliyetler sadeleştirilmektedir. Taslağı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde yirmi. S M G M ibaresi sürgem olarak değiştirilmiştir. Taslağı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yine aynı ibare madde yirmi bir S M G M ibaresi sürgem olarak değiştirilmiştir. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yine aynı ifade S M G M ibaresi sürgem olarak değiştirilmiştir. Taslağı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sürgem'in en büyük e, madde yirmi üç. Sürgem'in en büyük gideri eğitim ve eğitmen giderleri olduğundan bu konu açıkça mevzuata işlenmiştir. Taslağı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde yirmi dört. Kapsam açıkça belirlendiğinden kapsama dahil olmayan meslek mensubunun durumu tekrar açıklanmıştır. Taslağı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Madde yirmi beş. Değişiklik yok. Madde yirmi altı. Gerekçe yok. Evet. Dört tane, üç tane ayrı ayrı yönetmelik üzerinde değişiklik yaptık. Birisi staj yönetmeliği. Değişiklikle birlikte staj yönetmeliğini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci değişiklik sınav yönetmeliği, tüm değişiklikleri bütünüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Üçüncü yönerge Sürgem, Sürgem'le ilgili yönetmelik. Tüm değişiklikleriyle birlikte Sürgem yönetmeliğini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Üç yönetmelik değişikliğinin tamamını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tüm yönetmeliklerin, üç değişiklik yönetmeliğin redakte yetkisinin TÜRMOB'a verilerek kabulünü oylarınıza sunuyorum, TÜRMOB yönetimine.
Kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Bu maddeyi de tamamladık. Teşekkür ediyorum. Son maddeye, dilek temennilere geliyoruz. Bir hayli önerge, bir hayli önerge var. Bunlar hakkında